Merhaba arkadaşlar. Tarih dersinin ikinci dersindeyiz şu an. Ekran paylaşımı yapıp dersimize devam edelim. Timur kimdir? 1336'da Maveraünnehir'de doğan Timur, Moğolların Barulas boyuna mensuptur. Timur'un babası Çağataylara bağlı Barulas boyunun beyidir. Timur Devleti idari teşkilat, askeri sistem ve hukuki yapı olarak Moğol devletleri ile benzerlik göstermiştir. Timur'un sarayında Türkçe konuşulmuş, Türk adet ve gelenekleri uygulanmıştır. Bu yüzden tarihçiler Timur'u Türkleşmiş Moğol olarak nitelendirmiştir. 1405 yılında Timur, Büyük Çin Seferi'ne hazırlanırken Otrar'da ölmüştür. Timur'un türbesi Semerkant'tadır. Ancak cesedinin orada olduğu kanıtlanmamıştır. Çünkü Timur'un düşmanı çok olduğu için sen ölsen de seni rahat bırakmayız gibi şeklinde tehditler olduğu için Timur'un gömüldüğü yeri hiç kimse bilmemektedir. Sembol olarak Semerkant'ta olduğu düşünülmektedir. Bir söylentiye göre bir çölün ortasında gömülmüş ve yeri bilinmiyor gibi söylentiler var tabii. Timur Anadolu'ya gelmeden önce Karadeniz'in kuzeyine seferler düzenleyerek Altın Ordu Devleti'nin parçalanmasına neden olmuştu. Cengiz Han'ın torunu Batuhan tarafından kurulan Altın Ordu Devleti Rus knezliklerinin Karadeniz'e inmesini engelliyordu. Altın Ordu Devleti'nin yıkılmasıyla Rusların güney ve doğuya yayılmasının önü açılmış ve zamanla Moskova Knezliği güçlenerek Rus Çarlığı haline gelmiştir. Şimdi Beyazıt'la Timur'un karşı karşıya geldiği Ankara Savaşı'na bakalım. Batıdaki durumunu 1396 Niğbolu Zaferi ile kuvvetlendirmiş olan Yıldırım Beyazıt, yönünü İstanbul'a çevirmiş ve Bizans'ı ortadan kaldırmak üzere harekete geçmiştir. 1393'te de Bağdat'ı alarak buradaki Celayirlilere son veren Timur, İran, Kafkasya ve Azerbaycan'ı ele geçirerek topraklarını batı yönüne genişletmiştir. Timur, Celayirli ve Karakoyunlu devletinin topraklarını ele geçirince Celayir hükümdarı Ahmet ve Karakoyunlu hükümdarı Kara Yusuf Yıldırım Beyazıt'a sığınmıştır. 1400 yılında Anadolu'ya giren Timur, Sivas'ı işgal ederek yağmalamıştır. Memlüklülerin iç karışıklıkları içinde bulunmasından istifade eden Timur, güneye yönelerek Suriye'yi topraklarına katmış ve Bağdat üzerinde Tebriz'e dönmüştür. Sivas'ın yağmalanmasından sonra Timur ile Yıldırım Beyazıt'ın arası açılmıştır. Ankara Savaşı'nın sebeplerinden birisi de Yıldırım Beyazıt Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlarken topraklarını aldığı beylerin Timur'a sığınmasıdır.
Suriye seferi sırasında Yıldırım Beyazıt'a gönderilen mektuplarda Timur, Yıldırım Beyazıt'tan kendi hakimiyetini tanımasını, Karakoyunlu hükümdarı Kara Yusuf'un kendisine teslim edilmesini, şehzadelerden birinin rehin olarak kendisine gönderilmesini ve Anadolu beylerinden alınan toprakların eski sahiplerine geri verilmesini istemiştir. Ancak bu Beyazıt için mümkün değildir. Çünkü dediğimiz gibi Türk cihan hakimiyeti politikasını benimsemişlerdir. Yani tüm cihana hakim olmak isterken Timur'un bu istekleri bir Osmanlı sultanına asla yakışmazdı. Zaten öyle de olmuştur. Timur'un isteklerini Yıldırım Beyazıt reddetmesi üzerine Timur büyük bir orduyla Anadolu'ya girmiş, Ankara'ya kadar ilerlemişti. Osmanlı ordusu bu gelişmeler üzerine harekete geçmiş ve Ankara yakınlarında Çubuk Ovası'nda iki ordu savaş düzeni almıştır. Yıldırım Beyazıt'ın ordusunda Kapıkule askerlerinin yanında Sırp kuvvetleri, Ulahlar ve ele geçirilen Anadolu beyliklerinin kuvvetleriyle az miktarda Tatar kuvveti bulunuyordu. Bu savaşta Timur adına fark yaratan unsur ise ordusunun eğitimli savaş fillerinin bulunmasıydı. Timur 1398 yılında Hindistan üzerine sefere çıkmış. Bu seferden ganimetler ve çok sayıda fil ele geçirilmiştir. Bu filler daha sonra ordusunda kullanılmış ve filler sayesinde Timur'un ordusu çok başarılı olmuştur. Yani çıktığı Hindistan seferinde elde ettiği fillerle ordusunu güçlendirmiş ve çoğu savaşında da bu fillerle üstünlük sağlamıştır. Ankara Savaşı'nda da aynı taktiği kullanarak filleri ordusuna dahil etmiştir ve Anadolu'ya gelmiştir. Çubuk Ovası'nda Beyazıt'la karşı karşıya. Türkmen beyliklerinin askerleri savaş sırasında eski beylerinin Timur tarafında olduğunu görünce saf değiştirmiştir. İki ordu arasında yapılan savaşı 28 Temmuz 1402'de Timur kazanmıştır. Bu savaşta beylerin karşı tarafa geçmesi Beyazıt için tabii ki de çok kötü olmuştur. Çünkü asker kaybetmiştir ve karşı tarafa geçmiştir. Yani savaşı kaybetmesinin nedenlerinden biri olarak da bunu gösterebiliriz tabii ki de. Yıldırım Beyazıt Timur'a esir düşmüş ve Akşehir'de vefat edene kadar esaret altında kalmıştır. Bazı kaynaklarda Timur'un Beyazıt'a kötü işkenceler, kafes içinde ata bağlı bir şekilde sürüklenerek ülke ülke, şehir şehir gezdirildiği yazılmaktadır. Ancak bazı kaynaklarda da Yıldırım Beyazıt'ın bir Türk sultanı olduğu için ona değer verdiğini, onun esir hayatında ona çok iyi davrandığını, hiçbir zaman esir gibi davranmadığı söylenmektedir. Yani bu iki bilgi de bize iki kaynağında kanıtlanmış bir şey olmadığını gösterir. İkisi de bir tabii ki de fikirdir.
9 Mart 1403'te vefat eden Yıldırım Beyazıt'ın nasıl vefat ettiği tartışmalı bir konudur. Ancak birçok tarihçi humma hastalığından öldüğünü belirtmiştir. Bu da Yıldırım Beyazıt'ın esir olduğu zamanların bir minyatürü, karikatürü olarak çizilmiştir. Timur ve Yıldırım Beyazıt. Ankara Savaşı sonucunda Timur, Türk beyliklerine eski topraklarını geri vermiş ve böylece Anadolu Türk Birliği'ni bozmuştur. Bu da ikinci Beylikler dönemini başlatmıştır Anadolu'da. Bu savaşın en önemli sonuçlarından birisi de Bizans İmparatorluğu'nun bir müddet daha yaşaması ve İstanbul'un fethinin yarım asır gecikmiş olmasıdır. Yani Ankara Savaşı'nın kaybedilmesiyle İstanbul'un alınması, Osmanlı İmparatorluğu'nun tekrar bir bütün olarak oluşması yarım asır olarak gerilemiştir diyebiliriz, geç kalmıştır. Ayrıca Osmanlıların Balkanlarda yaptığı fetihler durmuş, Osmanlı Devleti'nin sınırları 1389'daki haline geri dönmüştür. Yıldırım Beyazıt'ın oğulları arasında başlayan taht kavgaları nedeniyle Osmanlı Devleti Fetret devrine girmiştir. Oğulları arasında yaşanan rekabetler sonucu fetihler, politikalar, ıslahatlar her şey duraksamış ve Osmanlı Devleti bir duraklama dönemine girmiştir. 1402-1413 yılları arasında. Bir de Fetret devrine bakalım biraz. Osmanlı tarihinde Yıldırım Beyazıt'ın Ankara mağlubiyetiyle başlayan ve Yıldırım Beyazıt'ın oğulları arasında taht kavgaları ile geçen belirsizlik dönemi Fetret devri olarak adlandırılmıştır. Yıldırım Beyazıt'ın oğullarından Süleyman Çelebi, Rumeli'deki Osmanlı topraklarında hükümdarlığını ilan ederken Çelebi Mehmet, Tokat ve Amasya havalisini ele geçirmiş ve burada hakimiyetini kurmuştur. İsa Çelebi ise Bursa'da hüküm sürmüştür. Fetret devrindeki mücadelelerde Anadolu'da Bursa, Rumeli'de ise Edirne ön plana çıkmıştır. Musa Çelebi de Timur'un desteğiyle Bursa'ya hakim olmak için kardeşleriyle taht mücadelesine girmiştir. Yıldırım Beyazıt'ın dört oğlu arasında süren bu mücadeleyi Çelebi Mehmet 1413'te kazanmıştır. Musa Çelebi'nin Timur'la yaptığı anlaşma, yani Timur'un ona destek vermesi biraz tartışmalı bir konu. Babasını esir edip, Yıldırım Beyazıt'ı esir edip ölümüne kadar onu tutsak etmişti. Ama Musa Çelebi Timur'un desteğini alarak Anadolu'da Osmanlı Devleti'nin başına geçmeyi hedeflemiştir. Bu biraz tabii gariptir. Böylece Mehmet Çelebi 24 yaşında tahta geçerek Fetret Devri denilen ve 11 yıl süren kardeşler mücadelesini bitirmiş ve Osmanlı Devleti'ni yeniden ayağa kaldırmayı başlamıştır. Bununla birlikte Fetret devrinde ortaya çıkan meseleler İstanbul'un fethine kadar devam etmiş. Devlet kargaşa ortamından ancak İstanbul'un fethi ile tam olarak kurtulmuştur. Fetret devrindeki siyasi boşluktan en çok faydalanan Anadolu beylikleri olmuştur. Timur, Yıldırım'ın Beyazıt'ı mağlup ettikten sonra Anadolu'da güçlü bir Osmanlı Devleti bırakmak istemediği için Bu beylere topraklarını geri vermiştir. Yani Timur'un Anadolu'da eski Anadolu beyliklerine topraklarını geri vermesinin amacı Anadolu'da tekrar siyasi bir bütünlüğün oluşmamasını sağlamaktır. Bu yüzden de devleti zaten eski beylere topraklarını geri vererek bunu engellemeye çalışmıştır. Timur Yıldırım'ı Beyazıt'ı mağlup ettikten sonra Anadolu'da güçlü bir Osmanlı Devleti bırakmak istemediği için demişiz zaten burada da. Bu yüzden Anadolu'nun Türk siyasi birliğini parçalamış ve Timur Şehzade Mustafa'yı da yanına alarak Semerkant'a geri dönmüştür. Yani kendine bir tane şehzadeyi peşinde götürmüştür. Timur sayesinde eski topraklarını tekrar ele geçiren Türkmen aileleri Osmanlı şehzadelerinin Türk devrindeki iktidar kaygısına müdahil olmuş ve kendi adaylarını destekleyerek Osmanlıların güç kaybetmesine neden olmuştur. Türkmenler şehzadelerden birinin otoriteyi kurarak tekrar Osmanlı Devleti'nin güçlenmesini istemedikleri için bir denge siyaseti izlemiştir. Ankara Savaşı'ndan sonra Aydınoğulları, Karamanoğulları, Menteşoğulları, Saruhanoğulları, Hamitoğulları gibi beylikler yeniden kurulmuştur. Bu beyliklerden Saruhanoğullarına Çelebi Mehmet, Aydınoğulları, Menteşoğulları ve Hamitoğullarına 2. Murat, Karamanoğullarına ise 2. Beyazıt son vermiştir. Karasioğulları Beyliği ise bu süreçte Osmanlı Devleti'nden ayrılmamıştır. Bu da 2. Murat'ın bir görseli. Ankara Savaşı beylikler arasında çok farklı sosyal değişimlere neden olmuştur. Savaş Anadolu'da Türkmen beylikleri arasında unutulmaya yüz tutmuş olan aşiret geleneklerini yeniden canlandırmıştır. Bunun için Osmanlılar bu savaştan sonra Oğuz seceresinde önemli bir yere sahip olan Kayı boyuna mensup olduklarını her vesilede tekrar etmiş ve hatta silah ve paraların üzerinde Kayı damgası vurmaya başlamıştır. Bundaki amaç Ankara Savaşı sonrasında tekrar kurulan beylikler arasında Osmanlıların Türklüklerini ve Timur'dan daha üstün olduklarını vurgulama ihtiyacı hissetmiştir. Şeyh Bedrettin olayı vardır bu dönem içerisinde. Şeyh Bedrettin olayı Osmanlı Devleti'ni Mehmet Çelebi devrinde zor duruma sokan gelişmelerden biridir. Siyasi ihtirasları sebebiyle Çelebi Mehmet tarafından kazaskerlikten alınmayı kabullenmeyen Şeyh Bedrettin, görünüşte dini tasavvufi, gerçekte ise siyasi teşkilatlanmayı sağlamak üzere harekete geçecek yoğun bir propaganda faaliyetine giriyor. Şeyh Bedrettin'in etrafında kısa sürede geniş bir mürit ve sempatizan kitlesinin oluşması Osmanlı Devleti'nin tepkisine neden oluyor. Bu da Şeyh Bedrettin'in yakalanarak tutsak edildiğinin bir minyatür diyebiliriz.
Bu tepki sonucunda ayaklanmaktan korkan Şeyh Bedrettin Anadolu'ya kaçmış. Şeyh Bedrettin ve müritlerinden Börklüce Mustafa ile Torlak Kemal'in başarıları üzerine Çelebi Mehmet isyancılar üzerinde büyük bir kuvvet göndermiştir. Osmanlı kuvvetleri isyancıları dağıtarak Şeyh Bedrettin'i yakalamıştır ve yargılanmasının ardından Şeyh Bedrettin 1420'de Serez'de idam edilmiştir. Şimdi Şeyh Bedrettin'in kısa bir hayatına bakalım. Edirne yakınlarında bugün Yunanistan topraklarında bulunan Simavna kasabasında doğan Şeyh Bedrettin babasının yanında eğitime başlamış. Kahire, Şam, Halep gibi dönemin ünlü kültür merkezlerinden olan merkezlerinde uzun süre ilim tahsil etmiştir. Edirne'ye döndükten sonra Osmanlı tahtını kardeşleriyle paylaşarak saltanat süren Musa Çelebi'nin takdirini kazanmıştır. Böylece Kazaskerliğe tayin edilmiştir. Fakat Çelebi Mehmet'in Osmanlı tahtını ele geçirmesi üzerine bu görevlerinden azledilerek 1000 akçe maaşla İznik'te göz hapsine alınmıştır. Bu tarz isyanların genel karakterine bakıldığında seyri neticesinde olursa olsun çevresinde topladıkları insanlardan ziyade isyanların liderlerinin açık ve gizli amaçları olduğu görülmüştür. Bu kişiler yaşadıkları dönemde siyasi, sosyal ve ekonomik sıkıntıları kullanarak kendi menfaatleri doğrultusunda isyan etmiştir. Dolayısıyla bu tür isyanların toplumun sıkıntılı dönemlerinde ortaya çıkmıştır. Örneğin Babailer ayaklanması, Türkiye Selçuklu Devleti'nin Şeyh Bedrettin'in isyanı da Osmanlı Devleti'nin sosyal ve siyasi çalkantılar yaşadığı dönemlerde ortaya çıkmıştır. Ayaklanmaların, isyanların ortaya çıktığı dönemler sürekli yani devletlerin içerisinde bir karışıklığın, bir kopukluğun olduğu dönemlerde çıkmıştır. Nedeni ise o dönemlerde güçlenerek hakimiyeti kendilerine almayı hedeflemişlerdir. Ya da var olan düzeni değiştirmeyi veya istemediklerini belli etmek için ayaklanmışlardır diyebiliriz. Babailer ayaklanmasına benzer özellikler taşıyan Şeyh Bedrettin olayı da Fetret devrinde yaşanan taht kavgaları nedeniyle Osmanlı Devleti'nde yaşayan siyasi, sosyal ve ekonomik buhranların sonucunda ortaya çıkmıştır. Buhranlı dönemlerde halka içinde bulunduğu sıkıntılardan kurtarılacaklarını söyleyen isyancılar, eşitlikçi anlayışın hakim olduğu bir toplumsal düzen kuracaklarını vaat ederek taraftar toplamış ve siyasal iktidarı ele geçirmeyi amaçlamıştır. Demin de dediğim gibi.
İkinci Murat'ın tahttan çekilişiyle bu haftanın konusunu bitiriyoruz. İkinci Murat Edirne-Segedin Anlaşması ile Macar Kralı ve Sırp Despotuna bir daha Tuna Nehri'ni geçmeyeceğine dair söz vermiştir. Aynı yıl Karamanoğulları ile de bir anlaşma yaparak Beyşehir, Seydişehir, Okluhisar'ı ve Akşehir'i Karamanoğullarına bırakmıştır. Sınırları da barış ortamını tesis etmeye çalışan 2. Murat aslında son dönemde ilerlenen bölgelerden geri çekilmiş oldu. Bu kayıplardan sonra artan muhalefet sultanı bunaltmış, çok sevdiği büyük oğlu Alaaddin Ali Çelebi'nin vefatıyla da sarsılan sultan, Ağustos 1444'te tüm yetkilerini oğlu 2. Mehmet'e bırakarak Bursa'da inzivaya çekilmiştir. Zaten böylece 2. Murat'ın devri de kapanmıştır. Bu haftaki dersimiz bu kadar arkadaşlar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.